Uyandım gecenin üçü. Üçünde bir sabahın. Rüyalarım beni görmekten usanmış. Cin çıkmazı sokaklarında gibi. Ayaklarım kırk düğüm. Uyandım üç kırmızı kadın. İçinde bir sabahın, bir ana, bir çocuk, bir hayalet. Ben tek başıma, o hepsiyle üzerime. Koşuyorlar sanki, kaçamıyor ayaklarım, beni taşımaktan usanmış. Uyandım gece gözlerimde çelikten çapaklar. Yıldızlar bakışlarıma suikast. Kaçırayım senden aklımı dedikçe, çırayım gibi tutuşmakta şavkım.